Yaz kızım.
Yazıyorum efendim.
Daktilon nerede kızım?
Daktilom tamirde efendim.
Niye bu mahkemeye bir daktilo almıyorsunuz ulan?
Mevcut daktilo bulamadık efendim.
Bakanlığa yazı yazıp daktiloya ihtiyacımız olduğunu bildirdik. Artık gelmesi bir on sene sürer. <laughs>
Ben de bunları evden getirdim efendim.
Gözüme sokma kızım şunu sabah sabah.
Evet, bugünkü duruşma dosyaları.
Ulan inşaat kamyonu boşaltır gibi bunu ne boşaltıyorsun önüme be?
İlk duruşma Hasan Almaz.
Hasan Almaz burada mı? Ulan daktilosuz mahkemeyi idare ederim ama Hasan Almazsız, sanıksız nasıl idare edeceğiz bu mahkemeyi ya?
Cezaevi arabası trafiğe sıkışmış, birazdan gelirler.
E yok mu bunun avukatı mamukatı bir şeysi?
Benim efendim.
Kızım senin daktilon nerede? Pardon cübben nerede? Utanmasan pijamayla gelecekmişim mahkemeye.
Suç bende değil ki efendim, aşağıda cübbe yok ki hiç.
Nasıl yani cübbeler yok?
Sular akmıyor da, cübbeler çok kirlenmişti, makineyi attık orada kaldı.
Ya ama bu mahkemenin bokunu çıkarttınız abi siz artık ya.
E senin elinde sular akıyor mu ya?
Tamam tamam uzatmayalım hadi. Bak bakalım cezaevinden çıkmışlar bir telefon et.
Telefonlar çalışmıyor ki, uzun süredir kesik.
Hay edeceğim böyle mahkemenin içine be.
Burada boş kalmış mı abi?
Ne başı ya? Tamam çaycı geldi, on dakika ara veriyorum, bir çay demle içelim.
Yok, çay falan yapamam.
Niye yapamıyormuşsun?
E, su yok, su olmayınca çayı neyle yapacaksın?
Ulan alsana bir peden bir şişe su be.
E, o zaman da soğuk olur çünkü tüp yok. Allah Allah.
Hay anasını tövbe yarabbi ya. Ya bu gürültü ne ya?
Yandaki duruşma salonundan geliyor.
Ya hemşerim, alo! Ne bu gürültü ya?
Kapıyı açmaya çalışıyor.
İyi sesini kes, ben de burada duruşma yapmaya çalışıyorum.
E ben bu kapıyı açmak zorundayım. Hakimler içeride kilitli kaldı.
Efendim savunma yapmak istiyorum.
Ya kimi savunacaksın hanım, yok adam.
Çekilin, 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 çekilin.
Çekilin, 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 çekilin ne lan? Nerede kaldınız ya?
Kusura bakmayın efendim, trafik.
İyi tamam, geçin yerinize. Hazır mısın kızım?
Hazırım efendim.
Yaz kızım.
Yazıyorum efendim.
Mevcut olarak sanıklar getirildi. Getirilen sanıklar yerine oturtuldu.
Biraz yavaş söyler misiniz efendim?
Oturdular.
Elli hızlı yazamam ki.
Mevcutlu olarak sanıklar getirildi. Açık duruşmaya başlanamadı. <laughs> Ne oldu ya?
Elektrikler kesildi.
Hadi ya.
He.
Söylemeseydin ben anlamayacaktım şapşal. Ben de anladım. Niye kesildi?
E canım ne bileyim ben, elektrik idaresinin başında ben mi varım?
Tövbe yarabbi, sus ya, adamın kafasını bozma.
Ya geçen gün maçta da böyle oldu. İkinci devrede iki kere elektrikler kesildi. Futbolcular bir soyunma odasına bir sahaya gide gele helak oldular.
Canım ne maçı bu?
Ya Fener Beşiktaş.
Ulan onu sormuyorum. Bu maç nereden çıktı diyor soruyorum. Tövbe. Sandalyenin bacağı nerede?
Canım o başından beri kırık.
Sus sus tamam. Kız. Şş, orada mısın?
Buradayım efendim.
Mum yak.
Kaç tane yakayım efendim?
elli tane yak da doğum günümü kutlayayım.
Elli tane yok.
Ulan aptal, bir mum yak da önümüzdekini görelim. Dosyayı görelim.
Buyurun görün efendim.
Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Mum ışığından mahkemede davaya bakıyoruz.
Buyurun efendim.
Evet. <clears throat> Efendim açık duruşmaya başlandı. Sanık Hasan Almaz hükümeti kastederek. Lan yazıyor. Anasını satayım ya. Allah cezasını versin.